Hakan Balta mı, Mehmet Topal mı?
Hakan Balta.
Hakan Balta mı, Gabi mi?
Ha, Gabi.
Gabi mi, Godin mi?
Vay be. Bir düşüneyim bunu. Gabi.
Gabi mi, Juan Fran mı?
Gabi.
Gabi mi, Mascherano mu?
Mascherano.
Mascherano mu, Caner Erkin mi?
Mascherano.
Mascherano mu, Felipe Luis mi?
Mascherano.
Mascherano mu, Ümit Karan mı?
Mascherano.
Mascherano mu, Falcao mu?
Mascherano.
Mascherano mu, Emre Belözoğlu mu?
Mascherano.
Mascherano mu, Milan Baroş mu?
Ahmet Kutucu. Hiç. Mascherano.
Mascherano mu, Griezmann mı?
Griezmann.
Griezmann mı, Muslera mı?
Griezmann.
Griezmann mı, Selçuk İnan mı?
Griezmann.
Griezmann mı, Pique mi?
Pique.
Pique mi, David Villa mı?
David Villa.
David Villa mı, Busquets mi?
David Villa.
David Villa mı, Burak Yılmaz mı?
David Villa. Konuşmazsa belgeselde böyle olur.
David Villa mı, Neymar mı?
David Villa.
David Villa mı, Messi mi?
Messi.
Messi mi, Hasan Şaş mı?
Messi.
Messi mi, Xavi mi?
Messi.
Messi mi, Suarez mi?
Messi.
Messi mi, Hamit Altıntop mu?
Messi.
Messi mi, Koke mi?
Messi.
Messi mi, Iniesta mı?
Yuh. Bak bir tek bu soru zordur. Iniesta'ya saygımdan Pate diyeceğim. Evet. Berabere.